Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci yarısı videomuzu çekiyoruz. Bir şey spoiler falan vermeden başlamak istiyorum.
Evet arkadaşlar.
Yani oyunu zaten siz biliyorsunuzdur. Kafa Topu 2.
Evet.
Görevler falan varmış. Toplayayım şunları.
Arkadaşlar. Sizin tabletinizde de kafa topu.
Hangi oyunlar varsa söyleyin yani bize. Biz de oynayalım.
Evet. Evet arkadaşlar, kafa topu falan var.
Veya telefonunuz. Ama Android falan sormayın.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
Biz 4 maç falan atalım arkadaşlar.
Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Bizim çünkü Android'imiz yok.
Evet.
Düdük çaldı ve maç başladı.
4 maç atalım arkadaşlar.
Kaleye baktı ve şut çıkar. Çok hızlı bir gol.
Android olanlar annesinin telefonunu alsın.
Büyük kafa.
Hayır, onun Android telefonu olanlar
Havadan vurdu.
annesinin telefonu var Android.
Yok böyle bir gol. Bomba kullanıldı.
O zaman bize söylemesin yani, bir şey olmaz.
Tekmeyle değil, bombayla bayıldı.
Evet.
Güzel şut. Örümcek ağlarını temizledi.
Ne olacak ki değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, zaten
Bize söylemeyin yani.
Kafasıyla vurdu.
Android tableti falan olanlar.
Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor.
bizim tabletimizde çok oyun var.
Kafayla şut çıkardı.
Veya Android telefon veya iPad veya Apple telefon.
Anlaşılan oyun bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Gol, gol, gol.
Tamam.
Evet.
Çekişme had safhada.
Varsa söyleyin yani, biz de deneyelim.
Ayağının içiyle vurdu. Gol, gol, gol.
Bilgisayar oyunları da sonra onu da öğrendiğimiz çekeriz.
Süper bir gol.
Amacını da sorun o zaman.
Alttan gol amaçlıyor. Vurdu ve gol.
Evet, amacını da sorun. Ay, amacını da yazın.
Yerden sert vuruş ve top ağlarla buluştu.
Arkadaşlar, bir de Hello Neighbor falan da oynayabiliriz.
Farkı açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere.
Hello Neighbor'ı çok nadir oynamıyoruz.
Kale direğine yap. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Evet ya.
Süper kurtarış.
Hello Neighbor en baştan başlayalım hatta Ahmet mi?
Maç bitti demeden bitmez.
Evet arkadaşlar, en baştan başlayalım.
Süre uzatıldı. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Bence de ya, en baştan başlayalım. Hello Neighbor'da çekeriz yarın.
İyi vurursa gol. Gol!
Evet, yarın da Hello Neighbor
Bugün bütün yorumlara bakacağım. Hayır ya.
Ve gol!
Biz 11'iz yuh.
Ceza sahasına doğru direğe çarptı.
bugün bütün yorumlara bakacağız arkadaşlar.
Top kendi ağlarında.
11'iz biz yuh ya.
Bakacağız. Hangi oyunu yazdıysanız çekeceğiz.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Yuh ya, 12'yiz.
Rakibinin altından gol peşinde.
Adam çok kötü oynuyor.
Arkadaşlar şu anda bizi küçük ekrandan görüyorsunuz.
Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse.
Ama yakında büyük
Hayır hayır.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
ekrandan da görüyorsunuz.
Alttan gol amaçlıyor.
Küçük ekrandan mı?
Maçta son 10 saniye.
Yo. Onların büyük ekranı varken ben de büyük ekrandan gördüm.
Direkten sektirdi. Son saniyeler.
Anladın?
Bu direğe yürek dayanmaz.
Evet arkadaşlar. Bak küçük ekran.
O yüzden bize her şeyden, platformdan izleyebilirsiniz.
90 saniye sona erdi. Birbirinden harika goller izledik.
YouTube'dan.
Evet.
YouTube'dan videolarımızı izleyin ve kanala abone ol. Bak videoları izliyorsunuz, kanala abone olmuyorsunuz, bir de zil tuşunu açmıyorsunuz.
Evet. Açın yani.
Arkadaşlar biz şu anda kendi odamızda çekiyoruz.
Yuh, efsanevi paket var.
Arkadaşlar biz şu anda kendi odamızda çekiyoruz çünkü dayımın odasında çekemedik.
Evet.
Orada burada çekiyoruz.
Aa, bitti. Max. Aa, şey almamışız. Sadece 6 kaldı. Ama 6 da paralı. Şimdi gel. İkinci maçımızı atalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görevler bitti mi?
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Hayır, o maç atacağız. Sağdaki biziz.
Bak süper güçse erken gol
Evet arkadaşlar.
Başlar başlamaz dondurmak nedir ya?
atıp gücünü hemen gole çevirdi.
Biz o zaman başlar başlar kalemizi küçültelim.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Bunu da kurtardı. Ayağının içiyle vurdu. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş.
Ne küçültelim, gelmedi ki zaten hiç.
Gol, gol, gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi kurtardı.
Arkadaşlar ben kısa süreliğine
Ya.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
videodan çıkıyorum, sonra geri geleceğim.
Meşin yuvarlağı kendi
Tamam.
Ne yapacaksın ki?
kalesine yuvarladı.
Neyse sen git.
Ceza sahasına doğru.
Arkadaşlar sonra
Videodan sonra anlatırsın.
Bu maç sürekli direği dövüyor.
Oo, çok iyi kurtardım.
Şansını kafayla denedi.
geri geleceğim.
Sürekli 90'ı görüyor. Şanssız direkten sekiyor. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
Ya. Her şeyi kurtarıyorum.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçı yarıladık. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? İyi vurursa gol olur.
Hadi.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Arkadaşlar.
Yenemeyeceğini anlayınca maçı terk etti.
Oha. Benden korkmuş. <coughs> Herkes benden korkuyor böyle. 119 %25 şeyi alınca tabii öyle oldu. Elmaslar dolu ya. Nasıl alacağız? Neyse biz bir daha oynayalım. Arkadaşlar bu üçüncü maçımız. Kardeşim şimdi gelir.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Kupalar karşılığında galiba.
Ve karşılaşma başladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İlk gol çok hızlı geldi.
Bize şöyle böyle Brawl Stars, Kafa Topu gibi oyunlar da sorabilirsiniz arkadaşlar.
Ayağının içiyle vurdu. Direğe çarptı.
O tür oyunlar güzel oluyor genelde.
Gol için çılgınca atak yapıyor.
O direkt. Üst direkt. Ama hile var.
Bu kez kafayla gol geldi.
Atmadı ki.
Sürekli 90'ı görüyor.
Asırların sırları kardeşim geldi. Neyse.
Kontrollü oynuyor ve bu gole şapka çıkar.
Arkadaşlar geldim.
Kafa vuruşu geldi.
Arkadaşlar kalemizi küçültelim, yorumlara yazın.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Hayır Ahmet ya ne neyse.
Kendi sahasında rakibine inanılmaz bir gol.
Ya nasıl? Hile ama.
Nefis.
Değmedi ki. Bak ben de değmedim. Nasıl attı? Yuh, kendisi gidiyor şu an ben.
Maçı yarıladık. Bakalım
Evet arkadaşlar.
Belki şey yapıyor.
beraberliği hangi taraf bozacak?
Ya sen benden korkacaksın.
Ceza sahasına doğru vurdu ve gol.
Arkadaşlar biz zıplama tuşuna basmadan kendisi zıplıyor bazen.
Beraberlik için baskı var. Güzel bir kafa vuruşu. Her şey henüz bitmedi.
Oyun belki bozulmuştur, bilmiyoruz.
Mükemmel bir kafa golü.
Çok güzel atıyorum ya.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Evet arkadaşlar.
Hadi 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 vur vur.
Süper güçler son
Arkadaşlar 400.
Aa.
saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Hayır, bu üçüncü maçımız galiba.
İyi bir vuruş gelmedi.
Bir tane daha
Arkadaşlar
Buzlama
atarız.
bak.
basıldı.
Arkadaşlar 4-2.
Kafayla şut çıkardı. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor.
Ya Ahmet niye bastın ya kardeşim?
Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol.
Ben gol atamam.
Olsun, buz top yapalım.
İyi vurdu. Gol!
Ya aslında
Bir
Maç çok heyecanlı gidiyor.
ama olsun, zaten 5-3 yani yeniyoruz, 7 saniye var.
Bir daha gol atarken
7 Ahmet kazandık zaten kardeşim.
Havadan vurdu. Süper bir gol. Maçta son 5 saniye.
Tamam.
Ayağının içiyle vurdu. Kafa vuruşuyla gol geldi. Top top. Hakem son düdüğü çaldı.
havada kaldı.
Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
<coughs> Arkadaşlar bir tane daha atalım zaten burası max. Bir tane daha öğrenme gel. Hadi bakalım.
Arkadaşlar birinci şu anda biz kazandık.
Arkadaşlar şimdi bir tur daha atalım diyorum. Ah, enerji içecek kullanacağım.
Arkadaşlar içecek kullandık.
Yuh bir.
Arkadaşlar
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Evet. Galiba. Neyse sen hadi.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Rakibinin altından gol peşinde. Ve işte ilk gol. Süper güçle öne geçip rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Oyuncu donduruldu. Gol gol, buz gibi bir çift gol kullanıldı. Yerden gol peşinde. Gol gol. Şimdiden top buz kesti. O kadar. Hayır hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Golü üstten arıyor. Sapsi rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Topu havada tuttu. Direkt geçit vermiyor.
Top kontrolünü aldı. Şanssız direkten sekiyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Maçı yarıladık. Beraberlik golü her an gelebilir. Kafasıyla vurdu. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Arkadaşlar geldi.
Şu an bu maç çok şeyli.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Kaybedebiliriz yani arkadaşlar.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Şu an çok tedirginim.
Yukarıdan gol peşinde.
Ben de. Vur. Hadi.
Gol geldi, gol geldi.
3. Yenmesi imkansız. Benden korkacak bence bu.
Harika kurtardı. Alttan gol amaçlıyor.
Korkabilir de. Korkabilir.
Gol! Aniden büyük kafa kullandı.
Şöyle.
Ve gol! Büyük kafayla büyük bir gol.
Arkadaşlar bir tek kale küçültme kaldı.
Güzel şut. Ve son 10 saniyeye girdik. Bu şut gol olmalıydı. Maçta son 5 saniye. Gol, gol, top filelerde. Üstten gol ve son düdük.
Öğrensin de gelsin ya.
Adeta gol yağmuru izledik.
Bunu çok güzel yendik. Ama çok keyifliydi bu maç ya. Arkadaşlar kardeşim yine bizde. Neyse arkadaşlar. Hadi. Hadi arkadaşlar. Videomuzu izlediğimiz için teşekkür ederiz.
Vedalaşalım.
Şu an evet.
Vedalaşıyoruz. Video bitti.
Evet. Şimdi kanalımıza abone olmayı ve zil tuşunu açmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.